Ey yüceler yücesi Allah'ım! Alnı secdede duranlar hatırına, Kabe'de ağlayan göz hatırına, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kokulu gül hatırına. Ya Rabbi, bizleri affet. Hüznüme dua sürdüm, gözyaşlarıma ilaç. Aşkın ateşinden gönül harap bekliyorum. Takdir senindir ya Rab. Boynumuz bükük, avuçlarımız açık kapına geldik. Bizleri boş çevirme Allah'ım. Şu an kimin nerede bir sıkıntısı var ise sen onu gider. Şu an kimin nerede çaresiz bir derdi var ise sen ona çare ol. Veren büyük olunca küçük şey istenmiyor ya Rabbi. Rızana talibiz, cemaline talibiz, Habibinin şefaatine talibiz. Nail eyle Allah'ım. Yüreklerde kim bilir ne acılar, ne umutlar ve ne kırgınlıklar var. Hiçbirimiz umutlarını soldurma Allah'ım. Dua için açılan, hayır istenen tüm elleri ve dilleri boş çevirme Rabbim. Amin.